Rihanna Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi servetini inşa eden en genç milyarder seçildi. otuz dört yaşındaki şarkıcı, Nisan ayında Forbes'in yıllık milyarderler listesinde dünyanın en zengin kadın müzisyeni olarak öne çıkmıştı. Ve şimdi de Amerika Birleşik Devletleri'nde kendi servetini kendi yapan en zengin kadınlar listesinde yirmi birinci sırada yer aldı. Yaklaşık bir virgül dört milyar dolar değerinde serveti olan Rihanna listede on puanla yer aldı. Bu puan şu anlama geliyor: ünlü şarkıcı esasen yoksul veya alt orta sınıfta doğmuş. İstismar, düşük ücretle çalışmak gibi sıkıntılarla karşı karşıya kalmış. Yetim kalma ya da ebeveynleri tarafından terk edilme gibi risklerle yüz yüze gelmiş. Ancak tüm bunlara rağmen iki bin yirmide beş yüz elli milyon doların üzerinde gelir sağlayan Fenty Beauty adlı kozmetik ürünleri şirketi sayesinde servetini kendisi kazanmış. En altlardan bu noktaya gelmenin puan olarak karşılığı da on puan.